Evet arkadaşlar, sonuçların açıklanmasına az bir süre kaldı. <clears throat> Bununla beraber şunu net bir şekilde söyleyeyim ki hepiniz, hemen hemen hepiniz sıralamalarınızı tahmin edebiliyorsunuz. İyi ve kötü senaryoya göre tahmin edebiliyorsunuz. Meraklarınız üst seviyede, bunu da anlayabiliyorum. Fakat artık gerçeklerle yüzleşme zamanı. Şunu söyleyeyim, canlı yayınlarda da arkadaşlarla da konuştuğumda değerlendirmelerim şu yönde. Genelde bir polyannacılık havası olmamalı. Bunu görüyorum. Kötü senaryoya göre arkadaşlar kendinizi alıştırın. Kötü senaryoya göre alıştırın. Ki karşınıza iyi bir tablo çıkmazsa ona göre bir şekillenmeniz olur arkadaşlar. Yani kestirmek güç ama yine söylüyorum, 2022'ye yakın sonuçlar olabilir. Ne kadar olur, ne kadar eder, bunu kimsenin bilmesi arkadaşlar mümkün değil. Yapılan anketlere bakıyorum farklı kanallarda işte 7000 kişiyle, 10 kişi, 10.000 kişiyle, 14.000 kişiyle yapılan anketler var. Bunlar ne kadar tutarlı, ne kadar objektif onu bilemiyorum arkadaşlar. Fakat sonuçlar açıklanınca göreceğiz. Bununla beraber şunu da söylemiş olayım. Artık yani şunu kafanızda netleştirin. Yani bazı sorular görüyorum. İşte atıyorum Düzce inşaat mı, işte Sakarya makine mi? Veya Kayseri işte elektrik elektronik mi? İşte hocam atıyorum Elazığ bilgisayar mühendisliği mi? Ya bu arkadaşlar ikilemlere düşmeyin. Bakın öncelikle şunu söyleyeyim. Mezun düşünüyorsanız mezuna kalabilirsiniz. Bu bir olabilir, ikincisi olabilir. Ya üç kere bana normal geliyordu ama çok fazla şey yapmamak lazım arkadaşlar. Hani abartmamak lazım ama 3 makul. 3 makul. 3 kere girilebilir. Hani ikilemde kalma durumlarında ise hangisini seviyorsanız ile bakmayın. Hangi bölümü seviyorsanız, hangisinde başarılı olabileceğinizi düşünüyorsanız her ile alışırsınız. Yani şunu açık ve net söyleyeyim arkadaşlar. İstanbul, İzmir, Ankara, hani bir de 3-4 tane daha il var. Yani bunların haricindeki iller genel itibariyle birbirleriyle aynı arkadaşlar. Çok abartmanıza gerek yok. Yani gideceğiniz ilde geçireceğiniz süre 4-5 sene. Sizin için de bir yenilik olacak. Gideceksiniz. Bölüme bakın. İlden ziyade bölüme bakın. Bir de kendinizi arkadaşlar geliştirin. Kendinizi geliştirin. Kayseri'de makine bitirebilirsiniz ama kendinizi geliştirmeye bakın. İngilizceniz üst seviyede olsun. İngilizceniz üst seviyede olduktan sonra iş bulma imkanınızı olmayacağını düşünmüyorum. Tamam mı? 2-3 sene önce görüşüm biraz farklıydı bununla ilgili ama yavaş yavaş kafayı ben de değiştirdim arkadaşlar.
Yani herhangi bir ili yazabilirsiniz ama bu ilde kendinizi geliştirmeniz çok önemli. Yani artık diplomaya şöyle bakın değerli arkadaşlar. Yani buradaki diploma olayı şu, bir kağıt parçası. Artık dünyada diplomaya bir kağıt parçası olarak bakıyor. Yani burada önemli olan şu, kendinizi yetiştirilebildiğiniz çok önemli. Yani bir şirkete alırken adam size evet bir diplomanıza muhakkak bir bakıyor ama bununla beraber İngilizceniz var mı? Ondan sonra sizi farklı testlerden geçiriyor. Diksiyonunuz, konuşmanız nasıl? Hitabetiniz nasıl? İkna edebiliyor musunuz? İkna edebilme kabiliyetiniz var mı? Bunlara bakıyor arkadaşlar en çok. Yani bu mevzularda biraz daha kendinizi geliştirin. Yani üniversite okurken lay lay lom, hadi 1-2, ilk üniversite 1-2 lay lay lom geçebilir artık 3. ve 4. sınıflarda üniversitede arkadaşlar. Yani kendinize şey yapmanız lazım. 3 ve 4. sınıflarda kendinize çeki düzen verip iş hayatına ben nasıl atılabilirim, nasıl gidebilirim, ne olur, ne biter. Bunun üzerinde arkadaşlar durmanız lazım. Tamam mı? Yani bunlara dikkat edin. Öbür türlüsü muvaffak olursunuz. Yani ben buna sonuna kadar inanıyorum arkadaşlar. Muvaffak olursunuz. Dediğim gibi dünyanın sonu değil. Yani bu bir gerçek. Yani dünyanın sonu değil. Yani size LGS gibi değil yani. O liselere geçiş sınavı gibi değil. Burada size devlet bir hak daha veriyor. Bir hak daha veriyor. 2-3 hak veriyor. Girebiliyorsunuz. Olmazsa yani olmazsa olmaz. Olmazsa olmaz arkadaşlar yani. Tamam. Ondan dolayı arkadaşlar kendinizi çok yıpratmamanız taraftarıyım. Zaten netlerinizi az çok biliyorsunuz. Bir de şunu son olarak söyleyeyim. Ailenizi bunu alıştırın yavaş yavaş. Yani farklı netler söyleyip bir şok içerisine sokmayın ailenizi arkadaşlar. Farklı netler söyleyip. Hani polyannacılık yapmayın. Yani neyse onu söyleyin. Zaten o ilk gün bir ufak kızgınlık olacak. Sonra geçecek. Hiçbir anne baba arkadaşlar bunu sürdürmez. Öncelikle çocuğun sağlığı önemli. Söyleyeceklerim bu kadar. Dediğim gibi canlı yayınlarımız da devam ediyor. Kanala abone olursanız arkadaşlar seviniriz. Bildirimleri de açarsanız. Beğeni tuşuna da basmayı unutmayınız. Kendinize iyi bakınız diyorum.